Merhaba çocuklar, ben Seyhan Belediyesi Yeşilyurt Kreşi öğretmenlerinden Gaye Şahin. Bugün sizlerle çok önemli bir deney yapacağız. Deneyimiz için malzemelerimiz bir bardak su, tabak, karabiber ve deterjan. Biz ne deneyi yapıyoruz? Bugün mikroplar bizden kaçıyor deneyi yapıyoruz. Bunun için gereken malzemelerimizden biri olan suyu tabağımıza döküyoruz. Mikropların görsel olarak karabiberle benzerliği söz konusu olduğu için karabiberi mikrop olarak düşünüp suyumuza döküyoruz. Bununla birlikte deterjanımızı mikropların üstüne sıktığımızda mikropların, yani karabiberin nasıl dağıldığını görüyorsunuz. Sizler de gün boyu ellerinizi bolca yıkayın. Yıkarken parmak aralarınızı ovuşturmayı unutmayın. Lütfen sizler de sağlıklı günler geçirmek istiyorsanız sık sık ellerinizi yıkayın. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.